Scooby-Doo evreninin en alışıldık kalıplarını kırarak çizgi film izleyici profilini derinden sarsan Gizem Avcıları, yıllar içinde ruhsuzlaşan bir seriye adeta ruh üflemiştir. iki bin on yapımı bu dizi hem kendi tarihine içten göndermeler yapan cesur tavrı hem de Scooby-Doo mitolojisinin derinlerinde saklı kalan bilinmeyen diyarları keşfetmesiyle hayranlar üzerinde en büyük etkiyi bırakan en unutulmaz versiyonudur. Artık sadece maskeleyen haydutları çözen tek atımlık maceralar görmekle yetinmiyoruz. Bunun yerine tüm bölümler birbirine bağlı, uzun soluklu bir anlatı zincirinin parçaları haline geliyor. Yani dizinin temel yapısı öylesine kurgulanmış ki tek büyük bir esrarengiz olay tüm sezona hakim oluyor. Ama buna rağmen her bölüm geleneksel şablondaki bir gizemi içeriyor ve kayıp eşya takibiyle dolu neşeli kaçışlar barındırıyor. Sonuçta Gizem Avcıları hem bildiğimiz maskeli kötülerle, sözde canavarlarla eğlenceye devam ediyor, hem de tüm hikayeyi şeffaf bir kurguya bağlayarak karakterin zaman içinde gelişmesine olanak tanıyor. Bu kişiselleştirilmiş suç formülü diziyi sadece çocuklara özgü olmaktan çıkarıp çok daha olgun bir deneyime dönüştürüyor. Hikaye Crystal Cove adındaki kasabada geçiyor. Kendi seçtiği dünyanın en gizemli kasabası sloganıyla hareket eden bu kasaba, geçmişte yaşanmış her türlü garip olayı turistik pazarlara çeviren bir yerleşim. Hatta Velma'nın annesinin işlettiği korku temalı bir müze bile var. Burada ilk Scooby-Doo dünyasının ikonik kötü karakterleri, mesela Scrappy-Doo bile sergileniyor. Bu sebeple Crystal Cove'da her köşe başında yeni bir canavarlar bulunsa da asıl gerilim buralıların geçmişiyle ilgili büyük sorularda. Eski gizem avcıları nereye gitti? Bu kasabada neden sürekli canavarlar ortaya çıkıyor? Yıldız disk ne işe yarıyor? Gibi altyazılı sorular sezonlar boyunca çözülmeyi bekliyor. Nitekim dizi ilk sezon boyunca haftalık canavarların gerçek kimlikleriyle ilgili maceraları anlatmaya devam ederken ikinci sezona doğru gerçek bir lanet ve gizemler ağına dönüşüyor. Bu yönüyle Scooby-Doo geleneğinden ayrılıyor. Maskeli canavarları bırakıp antik bir laneti ve gerçeküstü doğasını işleyen Scooby-Doo serisi haline geliyor. Karakterler de bu yeni formülünden nasibini fazlasıyla alıyor. Gizem Avcıları Scooby ekibinin daha önce görülmemiş bir derinlikte yeniden inşa ediyor. Eskiden tek düze tipler halinde görülen Fred, Daphne, Velma, Shaggy ve Scooby şimdi her biri bir birey olarak gelişiyor. Örneğin Fred eski dizilerinde olan sarışın zekasından uzaklaşıp bu dizide böyle kalmayıp babasının terk edişinin yarattığı çocukluk travmasını tuzak yapma takıntısına dönüştürüyor. Daphne yılların iyi güzel kız klişesini kırıyor. Ailesinin beklentileri arasında özgürlüğüne ve sevgisine sahip çıkmaya çalışan akıllı, duyarlı bir kız olarak karşımıza çıkıyor. Velma hala zekanın sembolü ama içine kapanıp karanlık taraflar konusunda haksızlık eder. Girdiği durumları keskin zekasıyla çözmeye çalışırken aynı zamanda görünüşü ve gelecek kaygılarıyla da mücadele ediyor. Shaggy ve Scooby ise eskisi gibi iştahlı ve evet biraz da korkak olsalar da arkadaşları tehlikede olunca kalkıp kahramanlık gösterebiliyorlar ve aralarındaki güven sınanıyor. Örneğin ilk sezon boyunca Velma ile Shaggy arasındaki imalı çift Scooby'den gizli bir ilişki yaşamaya çalıştıkça ekipte gerilim yarattı. İlerleyen zamanlarda da bu ilişkiler dizinin grup dinamiğinde de eksikler yarattı. Bir başka açıdan Daphne Fred'e karşı umutsuzca tutkuluydu. Fred ise babasıyla çelişkili ilişki yüzünden Daphne'nin duygularını fark etmekte zorlandı. Hatta Velma'nın ezeli rakibi sosis sulu kızı Mercy ile olan ilişkisi romantik bir ima içeriyor gibi işlendi. Diziye yetişkin izleyici yönelik bir alt ton da ekleniyor. Özetle bu ekip tıpkı gerçek insanlar gibi aşk, kıskançlık, fedakarlık ve ihanetle yüzleşiyor. Bu da bizim onları yalnızca çizgi film karakterleri olarak değil, yaşayan ve hisseden insanlar olarak algılamamızı sağlıyor. Dizinin bir bölümünün diğer bölümünü de etkilemesi de oldukça bağ sağlamayı pekiştiriyor. Shaggy saçlarının askeri yüzünden kesilmesinden sonra dört beş bölüm uzamadan aynı saç modelinde kalması diziyi bütünlüğü hakkında daha da iyi hissettiriyor. Buna paralel olarak da tematik açıdan dizide ciddi bir olgunluk var. Gizem Avcıları genellikle karanlık bir hava taşıyor ve daha önce görmediğimiz derinlikte dramatik anlar yaşatıyor. Örneğin bir sezonun yarısında mezar bekçisinin köpeğe benzeyen eski soruşturma arkadaşlarının peşine düşerken ekip parçalanıyor. Salınımcı katilinde Fred ve Scooby aşırı strese giriyor. Velma arkadaşını kurtarmak için ciddi riskler alıyor. En çarpıcı örnek belki de şiddetin doğrudan işlenmesi. Tuhaf bir palyaço katilinin isyanında Velma'nın yakın dostunun ölümüne şahit oluyoruz. Üstüne üstlük bu çizgi filmlerde alışık olmadığımız biçimde gerçek bir silahla gerçekleşiyor. İkinci sezonla birlikte ise öldürme sahnesi farklı bir şekilde işleniyor. Scooby'nin sevgilisi Nova komadaki ölümü bize ciddiyeti fark ettiriyor. Angel Dynamite kendini kurban etmesi son zamanlarda kötü birine doğru evrilse de kendini feda etmesi beni oldukça üzmüştü. Sosis suyu kız vurulur, hatta Evil Entity şehrin büyük kısmını kıyımdan geçirir. Böylece her bölüm başında hızlıca olay özetiyle başlangıç yapılıyor ki bu hayranlarda bir saniye ne oluyor etkisi yaratıyor. Gizem Avcıları'nın hikayesi eskiden ucuz kaçan çocuk kahramanlığını bırakıp ciddi sonuçlar doğuran bir evrime dönüştürülüyor. Yaşanan tüm bu trajediler kartunist bir komediden ziyade gerçek bir drama kavramına ulaşan anlatıyı besliyor. Tüm bu gerilim ve dramın yanında dizide güçlü ironiler ve nostaljik dokunuşlar da eksik edilmiyor. Çocukluğu hafifletmek adına her zalim kötümüzün finalde siz burnunuzu sokmasanız temalı klişe bir nidaya sığındığını duyarız. Sahip olduğu dönemin göndermeleri ise tam anlamıyla bir görsel şölen gibidir.
Crystal Cove kasabasının en perili müzesinde Antik Yunan'dan bin dokuz yüz ellilerin animasyonlarına kadar tüm klasiklere dair referanslar toplanmıştır. Mesela birinci sezon on dördüncü bölümde mister Solver's Club State Finals bölümünde çizim stiliyle bin dokuz yüz yetmişler orijinal Scooby'yi taklit ederek birden çok Hanna-Barbera kahramanı, yani bazı örnekler olarak Kaptan Caveman, Funky Phantom, Speedy Buggy gibi karakterleri bir araya getirir. Diğer bölümlerde The Shining, A Nightmare on Elm Street ve hatta Michael Jackson'ın şarkılarıyla bile ustaca oynanır. Dizi adeta bir kültür mozaiğidir. Her bölümü izlerken perde gerisinden bir korku klasiği ya da komik sitcom'un fragmanı fısıldar gibi gelir. Hatta Harlan Ellison gibi meşhur bir bilim kurgu yazarı kendini doğrudan Scooby dünyasının bir parçası olarak bulur. Kimilerinin dediği gibi her yetişkin karakter yalanlarla doludur. Bu istisnasız her bölümün alt temasını oluşturur. Fred'in babasına ve annesine dair sırları ortaya çıkar. Geçmişe dayalı korkuları gün yüzüne çıkar. Daphne kendi değerini aile baskıları ve Fred'in ilgisizliğinden bağımsız olarak kanıtlanmayı öğrenir. Velma hayallerinden vazgeçmeden arkadaşlarına güvenmeyi öğrenir. Sahip olduğu yeteneklerle gurur duyar. Shaggy ve Scooby de çocukça paniği bir kenara bırakıp arkadaşlarını kaybetme korkusuyla göğüs göğüse savaşabileceklerini fark eder. Bu şekilde Gizem Avcıları ekibi bölümler ilerledikçe birer birer büyür ve gerçeklik kazanır. Netflix'te yeniden izleyen yetişkin izleyiciler sık sık ilk sezon finalindeki Gizem Avcıları'nın ayrılığında gözlerinin dolduğunu itiraf ediyor. Kameralar bir çizgi köpeğin macerasını çektiği halde altta yatan duygusal ağırlık kesinlikle çocukça değil. Scooby-Doo Gizem Avcıları'nın çizim tarzı klasik Scooby-Doo estetiğini korurken çok daha modern, gölgeli ve detaylı bir görsellik sunuyor. İlk sezonda kullanılan çizimler daha pastel tonlara ve net hatlara sahip. Karakterlerin yüz ifadeleri basit ama belirgin. Arka planlar ise kasabanın nostaljik havasını destekleyecek şekilde daha sade tutulmuş. Ancak ikinci sezona geçildiğinde görsellik ciddi anlamda değişiyor. Daha karanlık renk paletleri, yoğun gölgelendirmeler ve iç mekan kullanımının artışıyla beraber atmosfer gerilim yüklü bir hale geliyor. Özellikle Kristal Koy'un tarihi binaları, gizli tünelleri ve dar koridorları ikinci sezonda adeta başlı başına bir karakter gibi işleniyor. Böylece dizinin çizim tarzı sadece görsel değil, anlatısal olarak da gelişim gösteriyor. Birinci sezonun nostaljik, daha çizgi film havası yerini ikinci sezonda gotik ve dramatik bir görselliğe bırakıyor. Aynı zamanlarda ikinci sezonun bir kötü yanı C G I kullanımının artması ağızda kötü bir tat bıraksa da hikayenin daha iyi aktarılması için seçilmesi zorunda kalınmış. Hikayenin tamamını anlatmadım. Bence herkesin izlemesi gereken bir seri. Hazır Netflix'e de gelmişken izlenebilir. Scooby-Doo Gizem Avcıları nostaljiyi modern içerikle harmanlayan, yer yer göz yaşartan ama her zaman içten bir yapıt olarak öne çıkıyor. on iki yaş üstü izleyici için hazırlanmış gibi duran bu seri, Scooby-Doo artık sadece çocuk işi klişesini yerle bir ediyor. Öyle ki dizinin hayranları arasında en iyi Scooby-Doo serisi diye anıldığı bile olur. Mirasına saygı duruşu İçeriğindeki göndermeleri, güçlü karakter anlatımı ve şaşırtıcı hikaye örgüsüyle hafızalara kazınıyor. Kristal Koyun ışıkları altında başlayan bu macera, her bölüm sonunda önce hüzün, ardında da umutla kapanan bir roman tadı bırakıyor. Yani sonunda çocukluğumuzun kurnaz köpeği ve arkadaşlarıyla büyümüş bizlere hala baştan çıkarıcı bir fantezinin olgun bir versiyonu sunulmuş oluyor. Siz bu Scooby-Doo serisini izlediniz mi? Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Ve eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
What's the Scooby-Doo? We're coming after you. You're gonna solve that mystery.